Doktor hanım benim oğlumun gerçekten çok sık e, burnu kanıyor endişelenmiyor muyum gerçekten endişeleniyorum küçük çocuğunuz varsa burun kanamalarıyla karşı karşıya kalabiliyorsunuz ya da yetişkinlik sürecinde endişeleniyorsunuz ben bugün hekimi bulmuşken sormak istiyorum gerçekten burun kanamaları çocuklarda mıdır yetişkinlerde olur mu tedavi süreçleri var mıdır bunu illaki bir hekime mi gitmek gerekir lütfen bizim için anlatın efendim şimdi e, burun kanamalarının sebepleri eşkinde ve çocuklarda Tabii ki e, farklı çocuklarda en sık e, sebep burun karıştırma hmm. e, dijital travma diyoruz o bölgenin e, tırnakla veya e, parmakla sürekli e, temas etmesiyle e, tahriş olması ve oradaki e, normalde var olan damarların açığa çıkması ve e, kanama e, en sık sebebi çocuklarda bu İlişkinlerde de ortamın havasının e, Kuru olması na e, bağlı olarak o bölgenin tahriş olması. Genelde burun kanamaları akşam gece olur. Evet akşam gece gece olur, gece, da olur, olur. Da gece yatarken olur. Peki güneşin etkisi var mıdır doktor? Tabii ana? ısının etkisi var. E, yaz dönemlerinde de hava sıcaklığına bağlı olur. Hmm. O bölgenin tahriş olmasına bağlı. E, onun dışında tabii. Peki koşturmak, hareket etmek, spor yapmak çünkü bazen artırır. oğlumun e, bu süreçlerinde koştuğunda ya da hareket ettiğinde o zaman eli de herhalde oraya gidiyor. Tabi ee, tabii hareketle birlikte tansiyonumuz artar. Tansiyon da artınca e, tabii o e, kanın basıncına bağlı damarların e, direnci düşüp e, kanama artabilir. Peki hareketle ilişkisi var. Şimdi çocukta oldu ben bir anda panik oluyorum. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Böyle bir ee, şey kapıyorum. Kanama anında e, başımızı e, nötr pozisyonda tutup ne arkaya ne öne düz tutup burun kanatları da Şuradan. burada bir e, birkaç dakika sıkmak. Çocuğunuzun eğer evet. burnu evet. kanıyorsa lütfen şurada sıkıyoruz. Sıkıyoruz. E enseye soğuk tatbiki veya alına soğuk tatbiki yapabiliriz. Asla buz. şöyle yapmıyoruz. Hayır, hayır, bu hayır. Üst Düz tutuyoruz. Üst tutuyoruz, tutuyoruz. Çünkü böyle yaptığımızda tutuyoruz. kan arkaya kaçıp boğazımızı gıdıtma yapabilir. Önüne de şey yapmıyoruz. Boşalmasını artırır. Bu nötral pozisyonda burun kanadını sıkmak yetişkinlerde de böyle. Aynen. Ve buz tatbiki yapmak. E, e enseye. enseye veya şeyde alma. E, yaşlı bir kişi de oluyorsa tabii bu tansiyonun belirtisi olabilir. Hmm. E yaşlı kişide burnu kanayan e, Hastalarda daha dikkatli olmamız lazım. Yüksek tansiyona bağlı e, tabi damarlar daha e, şey frajil daha böyle yaralanabilir hmm. olduğu için e, tansiyon gözden kaçıyor olabilir. Hmm. E, burun kanaması hmm. hastada eğer şeyse, yaşlıysa mutlaka bir e, doktora götürmekte fayda var. Peki burun kanamasında hani kullanabileceği işte yöntemlerden biri burnuna müdahale etmek. İlaç gibi bir şeyin sürecin içerisine girilmesi gerekli mi? Ee, Evde yapması gereken evet, bir şey var eğer mı? eğer şeyse Dediğim gibi ortamı nemlendirmek önemli. Ee, gece uyuduğu yere ıslak bir şey sermek veya bir e, kaynayan bir şey bırakmak veya bu dışarıda satılan buhar makineleri var ortamı nemlendiren. Öyle bir şey kul kullanmak burnun o e, havanın nemlenmesini sağlayarak kanamaya faydalı olabilir. Kronikleşir mi? e, ee, tabi o bölgenin sürekli tarihine bağlı olarak kronikleşebilir. Ee, uzun süren tabi burun kanamaları da çocukla ve erişkinde bir hekime götürüp bir kan tahlili yapmakta fayda Bazen başka bir tabi e, e, hastalığında da göstergesi olabilir. Evet lütfen bu uyarıları dikkate alın ve eğer burun kanaması çok fazlaysa hekiminize danışın deriz.